Sayın okurlarım, kıymetli dostlar, arkadaşlar. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar. Boşa Yaşamışım adlı öykü kitabımla beraberiz. Boşa Yaşamışım benim ilk öykü kitabımdır. Boşa, Boşa Yaşamışım, Çanakkale gazisinin çektiği sıkıntılar ve kızının hayat hikayesidir. Boşa Yaşamışım, Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda Anadolu kadınının çektiği çileler ve hayat mücadelesini anlatır. Boşa Yaşamışım, bin sekiz yüz elli yılı ile iki bin on yılları arasındaki Anadolu insanını anlatır. Boşa Yaşamışım, yurdumuzun hızlı değişimini ve gelişimini anlatır. Boşa Yaşamışım adlı hikaye kitabını internetten, Nazilli'de yaşayanlar Alt Geçit Kırtasiye'den ve şahsen benden imzalı alabilirler. Kitap okuyan herkesle bir gün buluşacağız inşallah. İyi pazarlar.